Arkadaşlar bu benim bugün Roblox videosuyla karşınızdayım. Dün önceki katılım için kusura bakmayın. Dünden kardeşim gelmedi. Burada kaldım. Arkadaşlar ne hoş geldin Emir, ne yapıyorsun?
Sen neredesin ya, senin yerin kaç metrede ses üçüncü çok bağırıyorum la.
Lan işitmedim işte, sen de çok uzaktasın, ne yapayım?
Kardeşim, yerin nerede senin?
Evet artık daha güzel oldu. Bilmem ne bileyim la. Oo. Bayağı para gerekli. Benim 3 TL'm kaldı. Ne yapacağız kanki? Oğlum da yok, ne yapayım?
Kanki ben işlerimizi geliştirdim vallahi.
Geliştirdin mi?
Ne kadar bir şey.
Kanka alıyorum.
Tekte 26 geliyor para bana.
Burada yıkanıyorlar mis gibi. Evet arkadaşlar, daha güzel yapıyoruz.
Geldik. Oy, iki tane fırçamız oldu.
Benim de biraz paramız biriksin. Kaç TL?
Tekte 33 kazanıyor.
150 dolar. Arkadaşlar 150 dolar oldum.
Tekte 33 kazanıyor.
Evet arkadaşlar oldum. Keşke video kapatmasaydım olurdu. Evet. Ne oldu la? Sanki hiçbir şey olmadı. Ha, olmuş.
Seviye 2'deyim.
Seviye 2, ben seviye 2 diyor.
Abi gel abi.
Abim gel. Bak Emir, parayı buradan veriyorlar.
Parayı yaktık ya biz.
Ben 66 dolar kazandım bile. Evet arkadaşlar. Lan arkadaşlar ben neden böyle konuşuyorum bilmiyorum ama benim gerçek sesim bu.
Ne diyorsun lan?
Ben arkadaşlar ben böyle konuşuyordum da ya bilmiyorum nedense ben kaptırmışım kendimi de. İlk videom olduğu için, ilk videom değil ikinci videom olduğu için heyecanlıyım bayağı. Tamam.
Tabela bile aldık lan.
Ben nerede lan?
Baksana ötten.
Ha orada mı?
42 kazanıyor.
Ben bayağı kazanıyorum paraya, haberin olsun. Arkadaşlar videomu bir like atın, abone olun ya.
43 3 3 kazanıyoruz.
Ben 66 kazanıyorum.
Yalan deme lan.
Yalan demiyorum vallahi.
Yalan deme.
Bak şimdi şurada bir tane araba geçsin. Bak kaç dolar kazanıyor. Şimdi sıfır değil mi? Bak geçsin bir tane araba. Bak telefonuma.
Boş yapma.
Bak.
Boş yapma diyorum.
74 dolar o kazandım. Oha bu ne? Evet çat. Abi bunun için ne gerekiyor? Bir seviye mücevher mi?
Kendime bir.
Abi yok. Evet arkadaşlar ilerliyoruz.
Çekil abi, çekil abi. Bana çarpma bana.
Ananı ne oldu lan? Arkadaşlar lütfen videoya bir like atın, abone olun ya. Yeni kanal açtık. Arkadaşlar yorum atmayı da unutmayın. Of ya bu ne?
Tekte 53 kazanıyor. Sen
Tekte 64-70 arası.
Senin yerin nerede?
Ne bileyim. Evet.
Yerine doğru geliyor.
Seviye 3 bir fırçamız var. Artık 80 kazanacağız.
Bu senin mi ya?
Orada herkes adı yazıyor.
Aa, burası kurulmuş bütün.
Ha?
Bütün kurulmuş.
Yok. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Allahu Ekber, çok zor koltuk. Lan. Senin yerin nerede lan?
Ne bileyim nerede.
Tam köşendeki mi?
Benimki en sonda.
Abi senin yer burası mı?
Hani yok.
Ben gidiyorum ya değil mi?
Yolu takip et bulursun.
Lan ne oluyor? <coughs> İnşa amanı.
Arkadaşlar 200 olsun. Ne diyordu? Bak böyle alıyoruz, takıyoruz arabayı.
Çekil abiciğim. Nasıl alamıyorum lan? 4 sol üstte
Evet arkadaşlar.
500 kardeşim.
200.
Benim 2 <coughs> 480 tane.
Arkadaşlar ben kardeşimin yerinde, arkadaşlar kardeşimi bulamadım.
Abicim ne bir
Ne istiyor bu kardeş? Benzin hangi benzinden? Ne kapıyı? Abi hangi benzinden istiyorsun? Lan evet, bunu nasıl yıkayacağız?
Gelin gelin buraya.
Ha, evet burada.
<coughs> Çekil abi.
Evet. Evet, ben oyunun mantığını biraz anlamamışım. Abi senin lastikler inmiş, bayağı masraf tuttu.
Ay.
Ha, verdi parayı da. Şu pompayı da yerine koy. Yapar.
Ne gösteriyor? Of be.
Nereye varacağız?
Abi.
Evet arkadaşlar her şey fışır fışır yıkıyoruz.
Donate. Seviye 3 olmalıyız. Tamam.
Sen seviye kaçsın? Ben seviye 3'üm.
Seviye ben de 3'üm. Kıza kaça geçiyor?
Ha?
Hadi.
Kaç para? Aa, abi neye geliyorsun? Arabasını yıkattırmış. Abi senin lastikler gitmiş. Ha, şimdi lastiğin gitti. Ha, parayı da ödedi. Lan. Abi ne aldım ben burada?
Ne haber abi? Güzel abi.
Lan parayı verin. 250 mi? Bu ne? Bu ne için işimize yarayacak ki? Burada ne yapacağız ki kardeş?
Burada o çocuklar eğleniyor.
Çocuklar. Abi şuraya fakirlik efekti. Evet. Işık da 150 TL'ymiş. Abi benim bir mücevherim var.
Gelin gelin benzin.
Bizim garibanlık.
Benzin satıyoruz.
Biz de satıyoruz.
Antep'teki bütün her şey çok kötü.
Yalan deme.
Bana gelin. Bana gelin ya.
Lan batacaksın, seni batıracağım.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar her gün iki video yükleyeceğim.
Seni batırmaz.
Her gün Roblox gelecek ya da arkadaşlar her gün 3 video, merak etmeyin.
Su da olur da.
Arkadaşlar her gün 3 video yükleyeceğim bu kanala. Arkadaşlar her gün 3 video, yani birazdan Minecraft bu video yükledikten sonra yarım saat sonra Minecraft videosu gelecek. Onu bilin. Sonra da bir saat sonra da PUBG videosu. PUBG videosu bayağı uzun sürüyordu arkadaş.
Adem sen niye diyorsun?
Arkadaşlar PUBG videosu bayağı uzun sürüyor. Yani 100 kişi olduğu için 100 kişinin kez kafasından vuracaksın. Sonra ıhnını yapacaksın. O birisi.
PUBG zor mu sence?
Arkadaş bu diyor ki PUBG kız oyunu. Arkadaşlar yorumlar yazın Allah için. PUBG ne vakit daha sonra kız oyunu olmuş.
Roblox kız oyunu bu arkadaşlar. Yazık, kız oyunu diyor bu.
Ne yapayım, ne yapayım?
Kız oyunu falan değil Roblox.
Roblox'ta aslında hiç kimsenin oyunu kız oyunu değildi. Ne yapıyorsun lan sen? Müşteri geldi.
Kız oyunu diyor. Abi ne haber abim? Güzel abim. Benzin mi doldurmak?
Abi senin lastiklerin gitmiş. Haberin olsun. Abi sen lastiği şişirerek çok büyük bir hata yapıyorsun.
Abi götürüyoruz dur.
O müşteri abla.
Dur abi takıyor. Ha doğru ya. Bu tek tek gerek değil.
Evet arkadaşlar, bu ablaya burger yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Bekle abla. Hop. Lan.
Şiş.
Buradan elmas kazanıyoruz.
Lan.
Evet arkadaşlar. Burada işçi almalıyız. İşçi almıyormuşuz. Giriş. Oo müşteri kardeş merhaba. Abimi gel benim yerimde çalış. Emil gel benim yerimde çalış sana. Ben bu elimdeki pompa benzini nereye sokacağım acaba? Şişir şişir şişir.
Abi hoşça kal.
Sanırım Emil senin işin hiç iyi gitmiyor. Ha bak şurasını şişiriyorum, direkt parayı verin ya eve. Hı, para mı gitti ya? Ne istiyorsun? Burger.
Bunlar dolandırıcılar lan. Ne burgeri? Burger falan.
Al abi burger.
Ne burgeri?
Ne gerekiyor?
Ben sana demiyor mu lan? Abi. Ne haber abi?
Aa, Emel sen geldin bak.
Hani ne haber? Adem ben bir şey hamburger <laughs> istiyorum da. Versene ya. Çok acıktım vallahi.
Gel parasıyla değil mi?
Parasını vereceğim. Sen bizim hamburgeri hazırla.
Hamburger hazırlandım. Dur veriyorum.
Ver.
Al ye.
Çok acı. Acılıktan ölüyorum.
Böyle adam ol parayı.
Arkadaşlar gerçekten de kalbim ya buraya. Diyorlar hamburgeri burasının çok iyi. Adım güzel bir.
Evet güzel. Biz bile gün ortada bunu yiyoruz.
Gideyim bir bak. Oy. Çok güzel ya. Hadi ben çıktım gittim lan. Kendi yerime <coughs> gidiyorum.
Bu ne?
Tek
Orta seviye. Oo, müşteri kardeş geliyor. Gel müşteri kardeş hızlı.
Hızlı ya, hızlı olun. Ben beklemem. Çok çok sinirlenirim beklemekten.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Neresi açın. Eğer kardeşiniz ablanız filan filan varsa ona istek atın. Görün ki böyle bir şey, böyle bir oyun açın.
Bu oyun iyi bir seç.
Görüş.
Abi hamburger satmıyor musunuz? Ne diyorsunuz lan siz? Adım geldi birisi bana hamburger satmıyor musunuz dedi. İşte hamburger de ara. Geldim abim, geldim geldim. Rahatsız ettiysem.
Lan sen de.
Sen.
Şurada müşteri gözüküyor. Bekleyin müşteri bey. Kusura bakmayın ya, dalgınlık olmuş. Siz de burada bizi çağırsanız ya. Bu gıt gibi burada değil misiniz ya? Arkadaşlar bu müşteri.
Deme lan. Diğerler insanlar artık kızarlar.
Kısıla be de değil ya.
Gelmezler lan artık.
Parayı da verin adam olun.
Tamam. Benzin isteyen yok.
Bekleyin abla. Ablanın hamburgerini yapıyoruz. Allah abla hamburger. Hamburgerler gelin bir elmas, bir elmas.
Elmas.
Bir elmas.
Elmas dedim ve öksürmem geldi.
Neden?
Ne diyorsun lan? Hayatımın sonuna kadar bir elmas almamıştım. Ben gelerken elmas değildi ki ya.
Selam abi, iki elmas. Hamburgerler iki elmasa çıktı.
Ne? Arkadaşlar bu deli mi ya? Dünyada sadece bir tane hamburger var. Efendim hoş geldiniz efendim.
Efendi bir efendisi.
Alın.
Sadece bir teker oldu. Kendiniz evde yapamıyor musunuz?
Yok, evde hamburger evde mi yapılır?
Bunlara diyor bir teker şişmiş. Aha, bir de benzin sorunu var.
Ha. Sen şehirde yaşamadığın için sen kasap. Kanka bir şehirde yaşamadığımız için.
Hoşça kal.
Kardeş sen şehirde mi yaşıyorsun? Söyle bana.
Sen kaç seviyesin?
Ben mi 4?
Ben de.
Ama işte kardeş.
Çocuk falan ya.
Bu kreş değil ki, burada hamburger yapıyorsun.
Yok, burada eğlenme küçük.
Eğlenme küçüğü değil, buradaki millete hamburger satıyorsun.
Hamburger yeri de var. Hamburgerciyi açtık.
Evet abi, sizi benzinini de koyalım. Da popla. Evet.
Ablacığım hamburger ister misin?
Yok istemem.
<coughs> Kızı oğlanmış lan böyle. Oğlan mı olur çok seviyorum.
Ama hanımefendi.
Tamam efendim.
Ha, ne kadar habersiz benimle ilgileniyor musunuz ha?
<coughs> Gerisi. Hamburgeri nasıl getiriyor?
Oraya tıkla, böyle böyle tıkla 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 tıkla.
Tamam yaparım.
Yeşil yeşile tıklamalısın. Ha bana bas. Oh beyefendi hoş geldiniz. Ne istersiniz? Benzin.
Bir şeye tıklıyorum olmuyor.
Yeşilin için buna basacaksınız mı? Oh hanımefendi merhaba.
Bir şey çıktı lan. Basamadım. Bir şey çıktı.
Son bir kişi.
İstemiyorum.
Arkadaşlar bugünkü bu videonun sonuna geleceğiz birazdan.
Yapamıyorum hamburger. Yürü gidin lan. Bir şey çıkıyor. Geçsene ya.
Son bir kişi kaldı hızlı.
Ben gidiyorum ya.
Nereye? İflas mı ediyorsun?
<coughs> Hamburger yapmayı <coughs> yapamıyorum.
Evet hanımefendi geliyor. Evet arkadaşlar, bugün son müşteri.
Aa, hamburger yap. Efendim alın lütfen. Hamburgeriniz.
5 kişi. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır gelmedik. Gelmedik ya. Gelmedik.
Neden?
Gelmedik, benim yerim bitmedi.
Benim yerim de bitmedi. Arkadaşlar bu videonun devamını yarın kanalda yayınlanacak. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abla geldim.
Like atıp abone olun arkadaşlar. Kısaca bu video beğendi. Da bir like bir abone benim için çok şeydir.
<coughs>
Ve son beyefendi de yapılmış.
Dünyalarca ünlü efendimiz geldi. İş adamı Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey bu kardeşiniz mi? Çok benziyor da size. Videoyu kapattın mı?
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Emin'in kanalı.
Biz hamburger sipariş.
Arkadaşlar Emir'in kanalı da var.
Arkadaşlar benim yerime gelmek istiyorsanız da gelin, hamburger veririm. Sonsuz. Çünkü siz bizim takipçilerimizsiniz.
Ama takipçileri. Arkadaşlar 50 abonede size sürprizim var. Güle güle.
Oo.